Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir konu ile karşınızdayım. Bu videoda oyun ablası konusunu anlatmaya çalışacağım. İçeriğimizde ise oyun ablası nedir? Kimler tarafından oyun ablalığı yapılır? Ya da kimler bu oyun ablalığını yapabilir? Günde kaç saat çalışılır ya da maaşı ne kadardır? Ya da oyun ablaları neler yapar ya da beklentileri nelerdir bir kişinin oyun ablasından? Ya da tam tersi olarak bir oyun ablası neler yapmaz? Bu ve bunun gibi sorulara arkadaşlar cevap vermeye çalışacağım. Ama öncesinde hatırlatmak istediğim şöyle bir şey var. Benim bu konudaki hani oyun ablalığı konusundaki bilgim hem üniversitedeki hocalarımdan hem de yakın çevremdeki hani arkadaşlarımdan, tanıdıklarımdan geliyor. Kesin böyledir diyebilir miyim? Hani diyemem. Çünkü aynı zamanda hani nasıl diyeyim, böyle karşınızdaki hani velilerle görüşüp anlaştığınız bir iş olduğu için hani kesinlikler yoktur. Hani ben maaş atıyorum şu kadardır derim ama hani daha aşağısı daha yukarısı da olabilir. Hani kesin netlik yoktur. Bu iş tamamen sizin yapmaya karar verdiğinizde görüşeceğiniz aile ile karşılıklı hani görüşmeniz sonucunda belirlenen bir iş oluyor genelde. Hani bunu söyleyebilirim. O yüzden hani ben bu videoyu evet ben burada anlatacağım. Hani ya az çok aslında hani bu şekildedir ama siz yine de başka videoları da izlersiniz. Başka yerlerden de araştırmalar yaparsınız ve bu konuda bu iş hakkında daha net bir bilgiye ulaşırsınız diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi isterseniz detaylara geçelim. Yine tabii ki bol bol ben size videoda da işte detaylarını anlatacağım. İlk olarak tabii ki oyun ablası nedirle başlayalım. Çocuğun gelişimine olumlu yönde katkı sağlamak amacıyla daha çok üniversite öğrencisi ya da mezun kişilerin yaptığı bir iştir. Oyun ablalığı nedir'in aslında en temel özelliği arkadaşlar bu ikisidir. Yani hem arkadaş olmanız hem de bir eğitmen olmanız. Oyun ablası deyince aslında aklınıza bu gelebilir. Siz hem bir arkadaşsınız hem de bir eğitmensiniz. Hem eğitici bir yönünüz var hem de aynı zamanda bir arkadaş gibi işte oyun oynama, işte eğlenceli vakit geçirme yönünüz de var. Yani ikisi birbirini destekleyen özellikler. Yani oyun ablası hem eğitmen hem de arkadaştır.
Peki kimler oyun ablalığı yapar ya da yapabilir? Daha çok alan mezunlarından çocuk gelişimi, okul öncesi ya da sınıf öğretmenliği bölümü öğrencileri ya da mezunları tarafından oyun ablalığı işi arkadaşlar tercih ediliyor. Ya da veliler tarafından da hani size sorulduğunda mesleğiniz ne ya da ne mezunusunuz denildiğinde hani bu mezun alanları daha çok hani bu alanların yapması bekleniyor. Ama diyerek sizi hemen rahatlatayım arkadaşlar. Tabii ki de sadece bu üç meslek bu işi yapmıyor ya da tercih edilmiyor. Eğer vermek istediğiniz alana göre hani sizin de mesleğiniz uygunsa oyun ablası olarak çalışabilirsiniz. Şöyle daha önce bir videom vardı, belki hatırlarsınız. İşte sertifikalar konusunu işlemiştim ve orada birkaç sertifikalar önermiştim. Eğer o sertifikalara sahipseniz de hani CV'nizde bunları belirtirseniz, daha çok baskın işte sertifikalarınızı yazarsanız arkadaşlar, oyun ablası olarak da tabii ki de çalışabilirsiniz. Örneğin onun içerisinde bir oyun etkinlikleri sertifikası vardı. Diyelim ki siz o sertifikayı aldınız ve bu sertifikayı hani şeyinize yazarsanız, CV'nize yazarsanız arkadaşlar, hani oyun ablası olarak siz tabii ki de tercih edebilirler. Çünkü o oyun etkinlikleri sertifikasında da zaten bir sürü oyun hani öğrenmiş oluyorsunuz, görmüş oluyorsunuz. Bunları kendinize referans verebilirsiniz. Örneğin onun içerisinde drama etkinlikleri vardı sertifikalarda. Diyelim ki siz drama etkinliği aldınız ve hani oyun ablası olarak çalıştığınızda çocuğu hani daha çok drama etkinlikleri yaptırabilirsiniz. Çocuğa o şekilde olumlu yönde katkı sağlayabilirsiniz. Hani bunu da söylerseniz zaten veliler tabii ki de sizi hani neden tercih etmesin. Ama örneğin atıyorum hani bu sertifikalar dışında diyelim ki siz Almanca biliyorsunuz ve Almanca hani bildiğinizi belirteceksiniz tabii ki CV'nizde. Hani bunu görüşeceğiniz veliye aktarırsanız size tabii ki Almanca bildiğiniz için Almanca oyunlar belki hani öğretmeniz için sizi tercih edebilirler tabii ki. Diyelim ki siz robotik üzerine bir hani sertifikaya sahipsiniz ya da robotik kodlama biliyorsunuzdur. Bunun için sizi çocuklarına hani tercih edebilirler. Daha çok hani oyun ablalığında hani robotik etkinlikler yaptırabilirsiniz ya da hani atıyorum bilgisayar bölümü, hani bunlar da yine destekler arkadaşlar. Hani böyle eğer mesleğiniz hani oyun ablalığına uygunsa hani bu şekilde kendiniz uyarlamalar yapabilirsiniz.
Şimdi ise hep birlikte oyun ablası olarak çalışmanın bazı temel özelliklerinden bahsedelim istiyorum. Hani örneğin maaşı, saati ya da neler yaptığımıza dair bir gelin onlara bir göz atalım. İlk önce tabii ki günde kaç saat ya da saatlik mi günlük mü nasıl oluyor? Şöyle arkadaşlar, benim yakın çevremde tanıdığım arkadaşlarım genelde saatlik olarak gidiyorlar. Oyun ablalığını yapıyorlar. Örneğin 1 saat sadece duruyor ya da 2 saat sadece çocukla vakit geçiriyor ve daha sonrasında işte kendi işine geri devam ediyor. Yani belli bir saati yok aslında. Bunu tamamen siz veliyle görüşeceksiniz. Onlar kaç saat istiyor ya da siz kaç saat çalışmayı düşünüyorsunuz. Hani bunu tamamen aslında sizin belirlemeniz gerekiyor. O yüzden belli bir hani saati yok. Tamamen size kalmış bir durum saat konusu. Bir diğer bahsetmek istediğim konu ise belirli bir maaşı var mıdır? Bunu şu şekilde aslında söyleyeceğim. Bazı sitelerde belki görmüşsünüzdür. Aylık olarak hani bir maaş belirliyorlar ya da saatlik olarak bir fiyat belirliyorlar. Arkadaşlar bu da aslında saat konusunda olduğu gibi belli bir maaşı aslında yok. Yani şöyle aslında veli size hani görüştüğünde size belli bir ya işte atıyorum ayda atıyorum size 1000 TL verecek ya da 2000 TL vereceğim der. Ya da size sorar hani siz ne kadar düşünüyorsunuz tarzında. İşte burada da aslında sizin belirleyeceğiniz şey hani günde kaç saat çalışmak istiyorsunuz ve maaşınız ne olacak? Bazı yine sitelerde görmüşsünüzdür. Atıyorum saatlik 50 lira, saatlik 100 lira. Hani yine maaş konusu da tamamen sizin kendi belirleyeceğiniz bir durum. Ya da işte veli atıyorum kafasında bir saat ve maaş belirlemiştir. Hani size onu söyler ve onu kabul etmenizi bekler. Ya da tamamen size sorar hani kaç saat düşünüyorsunuz ve ne kadar hani günlük mü alıyorsunuz, aylık mı tarzında size soracaktır. Hani bunu da yine siz kendiniz belirleyeceksiniz arkadaşlar maaşınızda. Peki neler yapıyoruz ya da velilerin bizden beklentileri neler? Arkadaşlar burada aslında hani daha önce de bahsettiğim gibi hem eğitmensiniz hem de bir arkadaşsınız.
Şu şekilde normalde aslında anaokulu mantığıyla düşüneceksiniz. Etkinlikler hazırlıyorsunuz. Hani günlük plan hazırlıyorsunuz ya da bir planınız vardır. Tabii ki hani plan hazırlayıp hani veliye bu benim planım hani istiyorsanız diyebilirsiniz ama hani ya ne bileyim hani böyle okullardaki gibi böyle net bir planınız açıkçası olmuyor. Ama siz tabii ki yine de planınızı kendiniz yapıyorsunuz. İşte ne vermek istiyorsunuz çocuğa? Bugünün konusu ne? Bugün neyi öğretmek istiyorsunuz? Bunların hepsini belirliyorsunuz. Oyununuzu, etkinliğinizi ya da dramanızı artık neyse onları belirliyorsunuz. Bu şekilde kendinize bir liste oluşturuyorsunuz aslında. Tabii ki bunu yaparken çocuğun gelişim seviyesini bilmeniz gerekiyor. Çocuğun yaşını bilmeniz gerekiyor. Bu çocuk neleri yapıyor, neleri yapamıyor. Tabii ki hani öncesinde bir gözlem de yapmanız gerekiyor. Hani ilk başladınız hemen işte çocuğa bunu öğrettiniz, çocuk sıkıldı. Bu doğal bir şey çünkü ilk hani gördüğünüz bir çocuğa hani seviyesini bilmediğiniz için yaptırdığınız şey çok kolay ya da çok zor olabilir. Hani ilk önce gözlemle ilerliyorsunuz ve daha sonrasında çocuğun seviyesine göre kendi etkinliklerinizi belirliyorsunuz. Hani aynı anaokul mantığıyla düşüneceksiniz. Ben bu çocuğa ne vermek istiyorum? Bunu tamamen siz belirleyeceksiniz. Atıyorum hani deney yaptırmak istersiniz, fen deneyleri. Hani bunları yaptırabilirsiniz o gün içerisinde. Ya da kitap okumak istersiniz. Çocuğa kitap üzerine daha sonra sanat etkinliğiyle bu kitabı birleştirirsiniz. Ya da hani Türkçe etkinliği yaparsınız. Ya da sadece oyun etkinliği yaparsınız o gün içerisinde. Ya da hani dediğim gibi hani bütünleştirilmiş etkinlik ya da bütünleştirilmemiş etkinlik. Hani o an tamamen sizin belirleyeceğiniz, sizin ayarlayacağınız hani ya da veli hani atıyorum ben şunu şunu öğrenmesini istiyorum der size. Siz ona göre kendinize bir hani rota belirlersiniz ve onun üzerinden gidersiniz. Hani neler yaptığımızda arkadaşlar bunlar. Hani oyun oynayabilirsiniz. Atıyorum çocuk sadece o an oyun oynamak istiyordur. Oyun üzerinden hemen kendiniz tabii ki mesleğinize uygun olarak ilerlersiniz. Sadece hani oyunla da bırakmazsınız. Hani bir şeyleri birleştirirsiniz. Hani bu şekilde. Neler yaptığımızı konuştuk. Peki arkadaşlar neler yapmıyoruz? Oyun ablası neler yapmaz? Oyun ablası öncelikle aslında çocuğun altını vesairesini temizlemez arkadaşlar. Ya da atıyorum o gün içerisinde gittiğiniz evde o evin işlerini yapmaz. Ya da o eve hani bir yemek hazırlamaz. Hani bu tarz şeyleri yapmıyoruz. Hani bazen çünkü veliler yani aslında şöyle bu durumu aslında çok fazla hani bilen de aslında görmedim. Daha çok işte psikologlar tavsiye ediyor, bunun üzerinden gidiyorlar ya da ismen duyuyorlar ama içeriğini bilmiyorlar. Hani eğer size bu tarz taleplerle hani çocuğun odasını toplama gibi hani evet belki siz hani o an çocukla birlikte hani etkinliğini yaptırdınız atıyorum çocukla birlikte hani hadi bunu topluyoruz diyebilirsiniz. Hani birlikte hem yani ona yardımcı olursunuz odasını toplama konusunda. Hani hadi gel toplayalım masamızı tarzında konuşabilirsiniz. Evet ama hani kalkıp hani çocuğun odasını toplama vesaire hani bu bir oyun ablasının görevi değildir.
Son olarak bahsetmek istediğim konu ise çalışma alanımız neresidir, nerelerdir? Şu şekilde normalde hani oyun ablaları genelde çocukların evlerine gidiyorlar. Çocukların işte odalarında vakit geçiriyorlar ya da çocuğun oyun odasında vakit geçiriyorsunuz. Yani o çocuğun evine gidiyorsunuz. Anlaştığınız ailenin evine gidiyorsunuz. Ama eğer anlaşma durumunda hani eğer hani karşılıklı anlaşırsanız çocuğu kendi evinize de alabilirsiniz. Böyle bir durumda olabiliyor. Ama genelde hani yani geneli büyük olasılık şey oluyor işte. Sizler çocuğun evine gidiyorsunuz genelde. Ama eğer atıyorum hani sitede oturuyordur, sitenin bahçesi vardır ya da bir mahallede hani bir bahçeyi vardır, parkı vardır, yakındır. Veli derken oraya gidebilirsiniz, bahçeye inebilirsiniz. Siz etkinliklerinizi bahçede de yaptırabilirsiniz. Hani bahçe etkinlikleri olarak düşünebilirsiniz. Sanat etkinlikleri de bahçede yapılmaya müsaittir bazıları. Hani bahçe diyebiliriz, çocuğun evi diyebiliriz, kendi eviniz diyebiliriz. Bu şekilde hani genelde ama çocuğun evi oluyor arkadaşlar. Ama bahçede de yapabilirsiniz, parkta da yapabilirsiniz. Bu şekilde de çalışma alanlarımız var. Dikkat etmenizi istediğim bir konu var arkadaşlar. Bakıcı değilsiniz siz ve oyun ablasısınız. Lütfen bunun hani ayrımını veli de eğer bilmiyorsa onlara da hatırlatın ya da yapın arkadaşlar. Onlarla da konuşun. Siz bakıcı değilsiniz. Siz oyun ablasısınız. Genelde dediğim gibi hani tam olarak bilinmediği için hani siz bakıcı mısınız tarzında yorumlar yapılıyor. Tabii ki bakıcılık ayrı bir meslektir ama oyun ablalığı ayrı bir meslektir. Hani bakıcı ya çocuğun aslında temel ihtiyaçlarını da karşılayan kişidir ya da hani anlaşmaları halinde onlar da ev işlerini vesairelerini yaparlar. Hani bakıcılık tamamen farklı bir konu ama oyun ablalığı tamamen farklı bir konu. Hani neler yapmıyoruz kısmında da bahsettiğim gibi hani biz ev toplamıyoruz ya da yemek yapmıyoruz. Yani hani bunlar bakıcının yapacağı işler oluyor genelde. Ama oyun ablası arkadaşlar bunları yapmıyor. Hani ve çoğu ailede hani bunun ayrımını bilmiyor. Ya da sizden hani bu tarz talepler hani de bulunabilirler. Hani bu tamamen tabii size kalmış bir durum. Hani ben yaparım ne olur da diyebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Eğer oyun ablası olarak gidiyorsanız siz aynı zamanda hani yani üniversite okumuş insansınız. Hani sizin bir eğitmen bir yanınız var. Hani yani ve arkadaş yanınız var. Yani genelde arkadaşlar siz bakıcı değilsiniz. Hani bu tarz işleri yapmıyorsunuz. Hani tekrar dediğim gibi bakıcılık ayrıdır. Oyun ablalığı ayrı bir meslektir. Hani bunların ayrımını hani yaparsınız. Buna lütfen dikkat edin.
Peki neler yapabiliriz oyun ablalığımız sırasında? Örnek birkaç tane böyle etkinliklerim var sizler için. Örneğin hani sanat etkinliği olarak bir kitap ayracı yapmıştık. Hani siz de kitap ayracı yapabilirsiniz. Hani tabii ki bunu hani sadece kitap ayracı yapıyoruz gibi gitmemiştik. Atıyorum hani öncesinde bir şey okuyorsunuz ya da kitap ayraçlarından bahsediyorsunuz ya da bir kitap okuyorsunuz. Dediğim gibi hadi kitabımıza bir ayraç yapalım derken işte kitap ayracınızı da yapıyorsunuz. Tabii ki hani bu kolay bir kitap ayracıydı ya da siz de aynı zamanda desteklediğiniz için ya da çocuk sadece kesme işlemini ya da boyama işlemini yaptığı için ya da hani kitap ayracını siz yapıyorsunuz ama kesme ve boyama işlemini atıyorum çocuk yapıyor. Yani birlikte bir kitap ayracı yapmış oluyorsunuz. Bu kitap ayracının bu arada videosu da yine benim kanalımda var. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Ya da işte burada bir ip sarma etkinliğimiz vardı. Bu da motor becerileri içindi. Desteklemek amacıyla yapmıştık. Hani bu tarz etkinliklerde yapabilirsiniz. Yani birçok farklı tabii ki etkinlikler var. Fen var, matematik var, Türkçe var ya doğa etkinlikleri var. Hani bunlar tamamen örnek arkadaşlar. Bunlardan da yararlanabilirsiniz. Eğer daha fazla hani etkinlik örnekleri isterseniz de Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Instagram'da adresim çocuksu gelişim. Peki nasıl oyun ablalığı yapacağım tarzında bir hani aklınızda bir soru varsa onu da hemen şu şekilde cevaplamış olayım. Bunun için arkadaşlar belli başlı siteler var. Eğer hani güvenli olanları, tabii ki güvenli olanları tercih edin. Hani yorumları okuyun. Siteleri iyice inceleyin. Hani o şekilde sitelere ilan verebilirsiniz. Ya da yakın çevrenize hani yani yakın çevrenize söylersiniz. Onlar belki hani ihtiyaçları vardır. O şekilde sizi çağırırlar. Hani çocuğuma oyun ablalığı yapar mısın tarzında diye. Hani herkese böyle birbirine söyleyince gerçekten hani bir yerlerden aslında illaki bu oyun ablalığı işini aslında buluyorsunuz. Ya da işte dediğim gibi sitelerden bulabilirsiniz. Bu şekilde hani ilan vermeniz gerekiyor ya da işte çevrenizde, arkadaşlarınızda, tanıdığınız kişilere söylemeniz gerekiyor. Bu şekilde oyun ablalığı yapabilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar.
Evet, şimdi abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Lütfen siz de sevdiklerinize böyle bir video var diyerek hani hatırlatırsanız onların da daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi toparlamaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olabilmiştir. Eğer hani sizin de aklınıza takılan soru olursa ya da sormak istediğiniz ya da benim unuttuğum, lütfen bana yazın. Çocuksu Gelişim Instagram sayfam ya da videonun altında yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.